Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün 40 yıllık bir gazeteci Ahmet Deda'yla Denizlispor'u konuşmak istedik. Neden Denizlispor diyeceksiniz? Futbolu hepimiz çok seviyoruz. Denizlispor taraftarları çok seviyor, Denizlispor'u çok seviyorlar. Ama maalesef futbol saha içinde kalamıyor. Neden? Borçlar, takımın durumu ne olacak, futbolcuların parası ödenecek mi? Derken derken Denizlispor bugün neredeyse 200 milyon liralık bir borcun içinde. Biz de ne konuşmak istedik? Denizlispor'un geleceği ne olacak? Bunun için Sayın Ahmet Deda ile bir araya geldik ve Denizlispor'un önümüzdeki dönemde yapabileceği konular için bir istişarede bulunmak istedik. Buradan belki de sanayicilere, siyasetçilere, kulübün eski yöneticilerine bazı çağrılarımız olacak. Şimdi ben sözü Ahmet Bey'e vermek istiyorum. Bakalım ne söyleyecek. Ahmet Bey, ne olacak Denizlispor'un hali?
Öncelikle çok teşekkür ederim Sayın Can Tatar. Denizlispor'un hali ne olacak sorusunu biz 40 yıldır Denizli kamuoyuna soruyoruz. Yani arşivleri açın. Denizli Gazetesi ve ilk çıkan gazetelerden bu yana her sezon başında Denizlispor'un hali ne olacak? Yani rahmetli Samim Gök bu takımı kurmuş ve herhalde o dönemde kamuoyunda bir deli doktor diye tanırız biz. Psikiyatri doktoruydu Samim Gök.
Hı hı.
Şimdi Samim Gök herhalde kamuoyunun sinirsel dengelerini ölçmek için de bu takımın başkanlığı yapmış. Çünkü bir türlü taşlar yerine oturmadı. Şimdi ben önce ya 3-4 gündür hep Denizlispor konuşuluyor ya.
Hı hı.
Bir rüyamı anlatayım sana Can Tatar.
Hayırdır inşallah.
Yani şimdi Samim Gök'ten başladık ve meşhur bir Dardanel vardı başkanımız. Kalp hastasıydı.
Evet.
Hatta sahaya giremez. Arkalardan maç boyunca dolaşırdı. Yine Ali Baysal'ı hatırlatmak istiyorum ve çok derin bir rüya görmüşüm. Şimdi diyor ki Ali Baysal, ya Ahmet kardeşim, bizim zamanımızda ben bu kulübü, kendisi Kayseriliydi başkanın, biz bu kulübü kendi gücüyle, kendi imkanlarıyla bir yere getiriyorduk. Bu nereden çıktı 200 milyon borç? Şimdi ben de o ara sordum. Gerçekten nereden çıkıyor bu 200 milyon borç? Ve bütünüyle eski yeni kulüp başkanları Mustafa Üstek, Ali Çetin, işte ondan önce Süleyman Urkay, bütün başkanlar, o Ankara'dan gelen başkan sıraya girmişler. Herkes birer milyon lira bağış yapıyorlar. Karşılıksız kulübe. Yani bu sezon Denizlispor'un tahtası açılsın, transferler olsun ve Süper Lig'e çıksın diye. Allah Allah. Ve sayın milletvekilleri de dahil olmuş buna.
Bu buraya
Teoman Sancar, öbür taraftan Nilgün Ök, öbür taraftan Şahin Tin ve Cahit Özkan ve ulan dedim ben nereye düştük, nasıl bir sıra bu? Ucu bucağı görünmüyor. Herkes Denizlispor'a yardım için koşup duruyor.
yeni bir ittifak herhalde bu. Denizlispor ittifakı mı yoksa?
Bak ya sonra o ara Fatma Hanım kalk artık dedi. Ben o erkenden uyanmışım. Bir daha yatıp aynı rüyanın devamını görmek istiyordum. Acaba ne oldu sonuç? Yani paralar verildi mi?
Paralar verildi mi?
Paralar verildi mi? En büyük sorun bu. Paralar verildi mi? Şimdi bu kulübe yönetici gelenler, ben devam edeyim istersen şu rüyadan sonra. Bu kulübe yönetici gelenler, örneğin en son Sayın Urkay'dan bu yana şirketleşme tartışıldı ve Üstek döneminde, Ali Çetin döneminde ne oldu kardeşim? Ne oldu? Borç 50 milyondu, 150 milyon oldu, 200, 250 milyon. Neden? Çünkü ya bir insan kendi şirketinde, diyelim ki siz bir insanı çalıştırıyorsunuz. Ya kardeşim sen de artık çalışmayacağım. O adamla hesabı görmez misiniz? Sana ne kadar borcum var? 75 bin lira, 50 bin lira. Kardeşim bugün 10 bin lirasını veren param yok. Al sana 50 bin lira da senet. Hadi güle güle dersin değil mi?
Evet.
Ha, bunlar futbolcularla hiçbir şekilde sinirlenmiş kulüp başkanı Sayın Çetin gitmiş adam. Ama adamdan bir yazı almamışsın kardeşim. O gün borcun 50 bin liraydı veya 50 bin euro, cezalarıyla şunuyla bunuyla olmuş borcun 150 bin euro. Şimdi sadece bir örnekten yola çıkarsak işte kulübün borçlanma ve borçların ana birikim sebebi bu.
Evet.
Şimdi ben bir Denizlispor taraftarı olarak diyelim ki öbür tarafta bir iş adamı İbrahim Tan, Derya Baltalı veya Sayın Bakan Nihat Zeybekçi, Teoman Sancar.
Hı hı.
Ya kardeşim niye versin sana şimdi karşılıksız parayı? Soruyorum sana Yukotel, Yusuf Karataş. Ya niye versin?
Şimdi bunlar diyor ki hep verin, hep verin. Tamam zaten bugüne kadar da eğer bu Denizlispor geldiyse bunda büyük payı olan gerçekten Osman Zolan'dır.
Hı hı. Evet. Evet.
Bak Osman Zolan'la çok limonizdir.
Evet.
Ama doğruları konuşmak lazım. Osman Zolan'dır.
Yiğidin hakkını vereceksin.
Senin yemek parandan, otobüs parandan orada birçok giderini ödüyor kardeşim. Yetmediğin yerde yetiriyor.
Aynen öyle.
Ama şimdi amatör, acemi yöneticiler veya dernek yönetir gibi yönetmişler ama sorumlulukları yok. Sorumlulukları ve yığmışlar borçları. Ondan sonra kaldırıyorlar dernek yönetiminde. Hadi biz gidiyoruz. Aynen dernek yönetimi Denizlispor. Kaldırıyorlar, ibra ediyoruz. İbra ediyoruz mu ediyoruz mu?
Hı.
Kaç kişiyle ediyoruz? O da belli değil. İbra ettik mi adamların hiçbir sorumluluğu kalmıyor. İşte asıl sorun budur.
Şimdi şöyle bir durum var. Birincisi ortada 200 milyonluk bir borç var. Bu 200 milyonluk borcu şu anda siz dediniz ki ben bir kuyruk gördüm. Bu kuyruk olur da sizin rüyanız tamama erer. Bu borç ödenirse bundan sonra bunun olmayacağının garantisi verildi aslında. Nasıl verildi? Hükümet bir yasa çıkardı. Dedi ki arkadaşım bundan sonra bütçenin %40'ından fazla borçlanma yaparsan yönetici sorumlu, başkan sorumlu, bunu da ödemek zorunda.
Evet.
Ne demek bu?
Çok güzel.
Ne demek bu? Şu. Şimdi sen bu borcu yaptın. Hadi ben güle güle eyvallah. İbra edildim mi? Edildim. Eller kalktı havaya. Yok. Bitti o devir. O devir bittiği için şimdi Denizlispor için bir birlik zamanı doğru olabilir sizin dediğiniz gibi. Neden? Bu para toplanırsa o kuyruktaki herkes birer milyon lira, ikişer milyon lira verir. Ondan sonra Denizlispor'un borcu kapanır. Şirketleşme tamamlanırsa bu kulüp artık şirket dernek gibi değil, şirket gibi yönetilebilirse o zaman sen kendi şirketinde zarara el verir misin abi? Vermez. Bakalım olacak mı? Sizin belki hayaliniz gerçek olur.
Burada benim önerim şu. Bütün samimiyetimi söylüyorum. Şu anki genç dinamik yönetim, Mehmet Uz yönetimi.
Hı hı.
Arkadaş, ligde kalacağız dediler, kaldılar mı?
Aynen öyle.
Şu anda da eski futbolculara sahip çıkıyoruz dediler, çıktılar mı?
Çıktılar.
Mesut Bakkal Hoca, onlarca kez teşekkür ederiz kendine.
Hı hı.
Ligde kaldı ve şimdi hedef Süper Lig.
Hı hı.
Şimdi böyle bir heyecan var mı?
Aynen öyle.
Ne eksik abi bizim şimdi?
Para.
Para eksik. Şimdi Denizli'nin akil, onu Nihat Zeybekçi bir dönem kurmuştu.
Hı hı.
Yani üst akıl, üst akıl birleşmeli. Burada Sayın Can Tatar sistemde Üst akıl, Denizli'nin üst akıl lobisi bir oluşum sağlamak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Birlik, bir yumruk olmak zorunda. İşte o yumruktaki güçler Altaş Hoca'dır, Derya Baltalı'dır, efendim organize sanayi başkanıdır, siyasetçilerdir, il başkanlardır. Burada hiçbir şey gözetmeksizin bütün siyasi birliktelik bir olacak, iş dünyası bir olacak, DESİAD'ı, DEGİAD'ı bir oldu mu? Oldu. İşte onların önüne diyeceğiz ki bizim kime borcumuz var? Şu şu futbolculara. En büyük borç futbolcular değil mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Bitti. Biz bu adamları bulacağız. Bulduk Avrupa'da, bu Avrupa Denizler Derneği'de yurt dışındaki bizim sevilen insanlarımız var. Kim? Yukatel'in sahibi Yusuf Karataş.
Yusuf Karataş.
Ve oturacağız, diyeceğiz ki yurt dışındaki bu insanlara. Gideceğiz, helalleşeceğiz ya. Bizim sana 100 bin euro borcumuz var ama ödeyemiyoruz. Ve bu şirkette tümden yok olursa 100 hiç alamayacaksın kardeşim.
Hiç alamayacağım.
Hiç olmazsa al şu
40 bin euroyu.
30 bin euroya, 40 bin, 10 bin euroya neyse vereceğiz. Helalleşeceğiz, yazıyı alacağız ve böylelikle belki de borç 3'te 1'e inecek.
Aynen öyle.
Doğru mu? Belki de %20 inecek. İndirdik mi? İndirdik. İşte ondan sonra diyeceğiz ki o danışma kurulu olacak artık.
Evet.
Üst danışma kurulu. Üst danışma kurulunun altında şirket, işte Mehmet Uz yönetim ve genç dinamik bir ekip.
Hı hı. Hı hı.
Diyeceğiz ki hadi bakalım siz de tahta açıldı. Bizim yüzümüzü kara çıkarman, koşun, Süper Lig'e çıkın ve bu anlamda da Denizli bir kez daha sanayicisiyle, genç iş adamlarıyla bütünleşeceğiz.
Hı hı.
Denizlispor markasını dünyada yaygınlaştıracağız. Yani bir Denizlispor tişörtümüz olacak ya.
Aynen öyle.
Havlumuz olacak. Yani Denizli Spor'la ilgili ürünlerimiz olacak. Yani Denizli'nin markası. Biz bir markayız ve marka şehiriz ve bunun arkasından sağlık turizmi ile ilgili. Ve bunun arkasından bütünüyle gençlerin spora dört elle sarıldığı Denizlispor sevdalısı ve ikinci önerim de şu artık yönetime.
Hı hı.
Kardeşim, biz hemen bununla beraber üyelikleri açacağız.
Hı hı.
Üyelikleri açılmalı ve işte yapabildiği kadar 1000, 2000, 3000, 5000, 5000 üye ve her ay düzenli aidatını veren üye.
Aidat.
Eğer bir tane aidatını vermiyorsa abi Denizlisporlu değilsin. Yani o bakımdan benim önerim bu. Yani kadınıyla, genciyle, kızıyla bir bütün olalım. Doğru yöntemlerle, şeffaflıkla sahip çıkalım. Yoksa bugün toplarız, toplarız, öbür sene bir daha borç olur.
Borç olur.
Ben zaten bugüne kadar da yöneticilerin %90'ı Parayı atıyorum vermiş, euro çevirmiş. 3 yıl sonra kendi almış, parayı almış.
Evet.
Hiç kimse öyle name yapmasın. Hiç kimse karşılıksız para vermemiş.
Aynen öyle.
Anlatabildim mi? Yani hani bugün hükümetin uyguladığı şey var ya, Türk parasını getir, vadeli kur, mevduat, yani nazm deniyor ona.
Mevduat.
Hepsi yıllardır nazı uygulamışlar ve herhalde bu hükümet de, bu Maliye Bakanı da bizim Denizlispor yöneticilerinin öğrenmiş bu naz işini. Benim diyeceğim bu kadar kardeşim. Yani Denizlispor'u kurtaracaksak akıl ve mantıkla kurtarmalıyız. Yoksa hadi bakalım Osman Zolan para ver. Hadi iş dünyasına para. İş dünyasına gelen bütün paralar karşılıksız. Onu söyleyeyim.
Aynen öyle.
Lütfen yani. Eğer oturalım doğru uğraşalım. Burada da Altaş Hoca'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Evet. Hı hı. Aynen.
Çünkü tam yokluk zamanında geldi. Denizlispor'un elinden tuttu. Kim ne derse desin. Yani Denizli'de birçok önemli siyasetçi veya birçok insan uzak kalırken ne olacak derken Altaş Hoca geldi. Hüseyin Altaş elinden tuttu.
Aynen öyle. Sevgili izleyiciler, dilimizin döndüğünce tecrübeli bir gazeteciyle Denizlispor'da neler olabileceğini konuşmaya çalıştık. Bizden ayrılmayın. Önümüzdeki günlerde Denizlispor Başkanı Sayın Mehmet Uz'la bir röportaj gerçekleştireceğiz. Orada çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Denizlispor'a sahip çıkmamız gerekiyor. Bir Denizli medyası olarak, Denizli vatandaş olarak bizi takipte kalın. İyi günler, esenlikler diliyoruz.